Herkese merhaba. Kalça kırığımla ilgili videoyu çektiğim sırada on kilo kadar kaybettiğimden bahsetmiştim. Bununla ilgili sorular geldi. Ee, nasıl kilo verdiğime dair. Onunla ilgili kendi deneyimlerimi paylaşayım. Ee, ben sağlıkçı değilim. Yalnızca kendi deneyimlerimi paylaşıyorum. Ee, biraz geçmişe dönmem, e, gerekiyor bunun için. E, bugüne dönme, anlatmadan önce. yirmili yaşlardayken ben, e, biraz yememe kıstığım zaman kilo veriyordum. otuzlu yaşlara geldiğimde bu biraz daha yavaşladı. kırka geldiğimde daha yavaş. ellili yaşlarda ise daha, e, zor kilo vermeye başladım. E, ellili yaşlardan sonra DEXA ölçümleri, yani kemik yoğunluğu ölçümleri yapılmaya başladı. O sırada ilk sıradaki ölçümlerde osteopeni görülürken daha sonradan osteoporoz, yani kemik erimesinin olduğu görüldü. Ve göbek çevrem genişlemeye başladı. Be-, bel çevresi on santimden daha fazla genişlemişken kalça çevresi üç dört santim kadar eskiye nazaran genişlemiş oldu. on kilo kadar, on iki kilo kadar da eskisine nazaran kilo almıştım. Hem kemik erimesi var, hem kilo alıyorum. O, e, çeşitli tahlillerim sonucunda Hashimoto olduğu da görülmüştü. Hashimoto olduğunda, e, tiroidle ilgili sorunlarınız olduğunda kilo vermeyle ilgili problemler de yaşıyorsunuz. Oysa ben, e, haftanın üç günü kadar yürüyüşe çıkıyorum. Yediklerime de dikkat ediyorum. Ama buna rağmen kilo veremiyorum. O zaman benim ne yapmam lazım? Bu işe ciddi ciddi eğilmem gerekiyor. Spor salonuna gitmeye başladım. Pamukkale Üniversitesi Spor Merkezi'ne. Oradaki hocalar, e, benim, e, vücudumun ihtiyacına göre ya da problemlerine göre, e, şöyle söyleyeyim, benim belimde bel fıtığı, kanal daralması, boynumda düzleşme, dizlerimde de menisküs sorunlarım vardı. O zaman ona göre program yazdılar. Ve ben haftanın üç günü spor salonuna gelip gitmeye başladım. Spora başladığımda, e, ilk ölçüm yapıyorlar. Vücudun kas, yağ, kilo, su ölçümlerini. E, ben iki ay kadar, e, spor salonuna gelip gittim. Sonraki ölçümde, ikinci ölçümde bakıldı. Kilom aynı kalmış, kas kaybetmişim, yağım artmış.
O zaman ne yapabiliriz? Hocayla konuştuğumda demek ki bu, e, protein almakta bir sorun var. Ben de et yemeklerini falan pek sevmiyorum. E, daha çok sebzeyle falan besleniyorum. Yumurta falan yiyorum ama pek et yemiyorum. E, hocanın önerisi şöyle oldu. E, telefonlardaki uygulamalar var. O uygulamalardan birisi olan Diyet Koli'yi indirdim. Orada uygulamanın üstünde günlük ihtiyacınız olan kaloriyi gösteriyor. İşte spor yapıyorsanız ayrı, e, sakin bir yaşamınız varsa ayrı, ağır bir spor yapıyorsanız ayrı kalori e, gösteriyor yukarıda. Onun altında da günlük ihtiyacınız olan karbonhidrat, protein ve yağ ihtiyacınız gösteriyor. Beslenmemi kendime göre düzenledim. Yazıyorum, bakıyorum. İşte yumurta yiyeceğim. Yumurtanın içindeki protein ne kadar, yağ ne kadar, diğer yiyeceklerimi yazıp planlıyorum. Benim protein ihtiyacımı karşılamıyorsa o gün yediklerim, yiyeceklerim listemdeki protein içerikli olan yiyecekleri artırıyorum. Beslenmemi hep kendime göre böyle düzenledim. Akşamları işte yediden sonra yememeye çalıştım. Su içmeye çalıştım. Aralarda da atıştırmamaya, yani üç öğün üzerinden yemekler arasında en az dört saat, beş saat gibi boşluklar bırakarak yedim. Daha sonraki iki ay sonra tekrar ölçüm yapıldığında ben hem kilo kaybetmişim, kasım artmış ve yağım azalmış. Bu şekilde altı ay kadar devam ettim. Hem kilo kaybettim, hem kasım artmaya devam etti. O arada endokrinoloğa gittiğimde tekrar DEXA ölçümleri yapıldı. Benim daha önceki ölçümlerde kemik erimesi oranı yüksekken bu oran düşmüş, normal sınırlar içerisinde olmuş. Yani kemik erimesine dair bir rahatsızlık görünmüyor. Sağlıklı görünüyorum. Endokrinolog spor yapmamaya devam etmemi önerdi. Kemik erimesi gibi durumlarda yer çekimine karşı hareket yapılması gerekiyor dedi. Ben de spor salonuna gittiğimde fitness yapıyordum. Aynı şekilde ona devam ettim. Bir yılın sonunda on kilo kadar kaybetmiş oldum. İşte bu on kilo bazen sekize iniyor, bazen on kilo oluyor. Belli bir yaşa geldiğim için zaten on kilodan fazla da vermek istemiyorum. <clears throat> Yüzüm falan iyice çökmüş gibi oluyor bu sefer. Ondan şimdi bu kilolarda kalıyorum. E, yediklerime dikkat edip e, Ne diyeceğim? Sporuma da devam ederek yaşamımı sürdürüyorum. O uygulamada kilo vermek istiyorsanız ayrı bir kalori listesi var. Aynı kiloda durmak istiyorsanız ayrı bir kalori listesi var. Ben yerimde saymak istediğim için ona göre besleniyorum şimdi. Kilo verirken ayrı bir beslenme uyguluyordum. Şimdi bugünlerde de işte üç dört aydır şöyle bir şey uyguluyorum. Akşamki yemekten sonra e, sabah kahvaltıya kadar olan e, süreyi arttırdım. on dört ile on altı saat arası açlık uyguluyorum. E, suyu yalnızca su içerek, e, zaten akşamları kahve, çay iç, içmenin doğru olmadığını söylüyorlar. Daha sağlıklı bir uyku için. E, akşam yemeğini sekizde, yedide yiyorsam e, gece on ikiye kadar beş saat, sabah işte on, on bir gibi kahvaltımı yapıyorum. Bu şekilde beslenmeme dikkat ediyorum. Sporuma da devam ediyorum. Sizler de inşallah kendinize göre bir program uygularsınız. İstediğiniz hedefe ulaşırsınız.